Merhaba astroloji sevenler, Temmuz ayı genel gökyüzü durumuna bakacak olursak ayın başında iletişim gezegeni Merkür'ün haylazlığı ve Venüs'ün zorba Plüton'la kavgası ile başlayacağız. Bu durum bizi maddi manevi olarak daha dikkatli davranmamız gerektiğini söyletmekte. Ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyduğu ve inatlaşmalara neden olacak durumlara düşmemeye pek, e, düşmeye pek müsait olduğumuzu da söyleyebilirim. Daha uyumlu olmakta fayda var gibi görünüyor. Ayrıca ay başında tem, e, saat sıfır bir elli yedide e, altı Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayı İstanbul'u merkez alarak aldığımızda e, on dört derece Boğa Burcu'nda deneyimleyeceğiz. Bireysel anlamda fena olmasa da toplumsal boyutta biraz zorlayacak bir yeni aydan geçeceğiz gibi duruyor. Bununla ilgili YouTube sayfamda e, videomu, kaydımı izleyebilirsiniz. Ay ortasına doğru ise temkinli olduğunuz sürece yatırım yapmak, maddi konularda ilerleme kaydetmek çok mümkün. O nedenle para ve parayla ilgili konularda kendinizi adım atmaya hazırlayabilirsiniz. Ayın sonlarına doğru ise yirmi bir Temmuz iki bin yirmi dört Pazar günü saat sıfır dört sıfır yedi'de Oğlak Burcu'nun son derecesinde hayli önemli bir dolunay deneyimleyeceğiz. Bu zorlu dolunay ile ilgili kaydımı mutlaka izlemenizi ve burcunuz üzerindeki etkilerini öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bu dolunay pek de yenilir, yutulur cinsinden değil. Ayın sonlarında tarih gezegeni Jüpiter'le disiplin gezegeni Satürn arasında oluşmuş olan gerilim artık zirve yapmaya başlayacağı için ay sonunda bizi biraz daha işimizde gücümüzde koştururken çatık kaşlı bir hale getirebilir. O nedenle daha hoşgörülü olmaya gayret etmekte fayda var. Evet sevgili astroloji sevenler, görülen o ki çok da güler yüzlü bir Temmuz'dan geçmeyeceğiz. Ama yine de bütünüyle çöp bir ay demek de mümkün değil. Hep söylediğim gibi gökyüzü iyiyi de kötüyü de size konuşabilir. Asıl biz özgür irademizle ve inisiyatifimizi kullanarak bu gökyüzünü ne kadar avantaja dönüştürebiliyoruz. Bu önemli. Evet, hepinize harika bir Temmuz dilemeden önce sayfama abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edeceğinizi söyleyebilirim. Şimdi gelelim Temmuz ayının burcunuz üzerindeki etkilerine. Koç. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Temmuz ayını, e, ayınıza genel olarak baktığımızda ayın ilk yarısında gayrimenkul babanız ve baba evinizle ilgili konularda dikkatiniz yoğunlaşacak. Aynı zamanda gayrimenkul konularında yine gündeminize oturabilir. Tadilat, taşınma, alma satma işleri olabilir. Temmuz ayının ikinci yarısında ise daha çok kariyer konularında etkileneceksiniz. Mesela bir terfi meselesi söz konusu olabilir. Annenizle veya otorite bir kadın figürüyle ilgili bazı konularda önünüze gelecek gibi duruyor.
Boğa. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Temmuz ayını genel olarak baktığımızda ayın ilk yarısında kardeşleriniz ve yakın çevreniz hakkında konular dikkatinizi çekecek. Ayrıca kısa yollara çıkma olasılığınız da hayli fazla. Eğitim ve iletişimde alacağınız haberlerle yaşamınız hızlanacak gibi duruyor. Temmuz ayının ikinci yarısında ise akademik konular, yurt dışı meselelerinde hareketleneceksiniz. Uzun vadeli planlarınız varsa bu konularda biraz mesai vermeniz gerekebilir. İkizler. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımızda ayın ilk yarısında para konusunda etkileneceksiniz. Maddi konularda bir hareketlilik içine girebilir, yeni imkanlar yaratabilirsiniz. Bu anlamda olabilecek fırsatları kaçırmamaya gayret edin derim. Temmuz ayının ikinci yarısında ise devlet ve büyük şirketlerle ilgili konularda şaşırtacak gelişmelere e, şahit olacaksınız diyebilirim. Ve bu süreçte cinselliğiniz, rüyalarınız, ortak gelirler gibi geniş bir yelpazede e, bazı kaotik durumlarda yaşayabilirsiniz. Aman dikkat. Yengeç. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımızda ayın ilk yarısında siz, e, sizi siz yapan bütün değerleriniz ve imkanlarınızla etkileneceksiniz. Bu süreçte kendinizi yenilemek adına hoş adımlar da atabilirsiniz. Ayın ikinci yarısında ise e, iş ortaklığınız, mahkemeler, açık düşmanlarınız ve sizi temsil eden kişiler hakkında gelişmeler e, ortaya dökülebilir. Bu konuyla ilgili sıkı bir mesai içine girebilirsiniz. Aslan. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Temmuz ayınızda genel olarak baktığımda ayın ilk yarısında bilinçaltı konularında yenilenecek ve kendinizle ilgili ciddi farkındalıklar yaşayabilirsiniz ve bunun yanında e, hayrınıza olabilecek güzel gelişmelerden biri de içgörünüzün artması ve gizli saklı düşmanlarınızın bir nebze de olsa ortaya dökülecek olması olacak. Temmuz ayının ikinci yarısında ise sağlığınız, iş arkadaşlarınız, çalışma atmosferinizin yanında hizmet alıp verdiğiniz konularda da bazı karışıklıklar yaşamanız söz konusu olabilir. Yine dikkatli olun. Başak. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımda ayın ilk yarısında daha çok sosyalleşmeniz konularında etkileneceksiniz. Yeni, tanımadığınız arkadaşlar edinebilir ve ayrıca sürpriz gelişmeler yaşayarak grup halinde sosyal derneklerde kendinizi bulabilirsiniz. Temmuz ayının ikinci yarısında ise aşk başta olmak üzere çocuklar, rekabet, hobileriniz gibi alanda bazı sıkıntılı kararlar verme durumu söz konusu olabilir. Bu noktada soğukkanlılığınızı koruyun. Terazi. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımda ayın ilk yarısında daha çok kariyer konularında etkileneceksiniz gibi duruyor. Anneniz veya otorite kadın figürleri de yine e, bazı yeniliklere neden olacak gibi duruyor. Temmuz ayının ikinci yarısında ise gayrimenkul, babanız ve babanızla ilgili konularla da dikkatiniz yoğunlaşabilir. Aynı zamanda tadilat işlerine de kalkışabilirsiniz. Aman bunları çok iyi planlayın çünkü zor bir dolunay etkisi altında olacaksınız. Akrep. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımda ayın ilk yarısında akademik konular, yurt dışı meselelerinde hareketlilik var.
Uzun vadeli planlar yapabilir veya yollara çıkma ihtiyacı duyabilirsiniz. Ayın ikinci yarısında ise daha çok kardeşiniz ve yakın çevreniz gibi konular dikkatinizi çekecek. Ayrıca kısa yollara çıkma olasılığınız da yine var. Yani Temmuz ayı sizin için birazcık hareketli yollarda olacak. Fakat ayın ikinci yarısında sert bir dolunay altında olacağımız için yollarda ya da bu konularda lütfen iki kere daha dikkatli olun. Yay. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımda ilk yarısında devlet ve büyük şirketlerle ilgili konularda şaşırtacak gelişmeler görünüyor. E, ve tabii bu noktada cinselliğiniz, rüyalarınız, ortak gelirler gibi oldukça geniş bir konuda e, değişime, dönüşüme açık duracaksınız. Temmuz ayının ikinci yarısında ise para konusunda etkileneceksiniz. Maddi konularda bir hareketlilik içine girebilirsiniz. Aman diyeyim, sert bir dolunay altında bu tip kararları verirken lütfen ay sonuna doğru daha dikkatli olun ayın ikinci yarısında. Evet, oğlaklar. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımda ilk yarısında evliliğiniz, iş ortaklığınız, mahkemeler gibi konularda bir hareketlilik var. E, ikinci yarısında ise Temmuz'un e, bütün e, sizi siz yapan bütün değerleriniz ve imkanlarınızla etkileneceksiniz bu konuda. Bu süreçte kendinizi yenilemek adına hoş adımlar atabilir, estetik operasyonlar, kişisel eğitimlere başlayabilirsiniz. Ama bu baş, e, bu başlangıçları e, lütfen çok iyi düşünerek yapın. Çünkü sert bir dolunay altında bir şeyleri bırakıp yeni bir şeylere başlamak hayli zordur. Dikkat! Kova. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımızda ayın ilk yarısında sağlığınız, iş arkadaşlarınız, çalışma atmosferinizin yanında hizmet alıp verdiğiniz her alanda dikkatiniz yoğunlaşacak gibi duruyor. Evcil hayvanlarınızla da, da ilgili yapmanız gerekenleri Temmuz ayının ilk yarısında yapmaya bakın. Temmuz ayının ikinci yarısında ise E, bilinçaltı konularında kendinizle ilgili ciddi farkındalıklar yaşayacaksınız diyebilirim. Tabii ki yine sert bir dolunay altında bütün bunlar olacağı için özellikle geçmişe dair baktığınızda kendinizi lütfen üzmemeye dikkat edin. Balık. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Temmuz ayınıza genel olarak baktığımızda ayın ilk yarısında size aşk başta olmak üzere çocuklar ve rekabet, hobileriniz gibi konularda yenilikler içinde görebiliriz. Ama Temmuz ayının ikinci yarısında ise sosyalleşmeniz konularında ya da sosyal derneklerde yaptığınız çalışmalarda, yeni arkadaşlıklarda aman diyeyim sert bir dolunay altında etkisinde olacak. Bu konulara ayın ikinci yarısında lütfen dikkat